Tek Pota Lise iki bin yirmi üç basketbol turnuvası çeyrek final müsabakası Özel Çağlayan Erkek Anadolu Fen Lisesi ODTÜ Geliştirme Vakfı Okulları maçına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Sude Turan, Göktuğ Bucaktı. Çağlayan Fen Lisesi'nde dört numara Kaptan Ethem Emin, bir numara Algan, iki numara Enes, beş numara Gökdeniz. ODTÜ'de iki numara Kaptan Cem, bir numara Tuna, üç numara Tuna Kumtepe, dört numara Yalın, beş numara Mehmet Alp. İki takıma da başarılar diliyorum. Evet, karşılaşma başladı. Gökdeniz, Algan, Cem karşısında içeri girdi. Algan'ın atışı isabet yok. Cem aldı reboundu. Cem Gökdeniz karşısında şimdi Tuna'ya bıraktı topu. Tuna'dan iki sayılık atış geldi. İsabet yok. Gökdeniz Tuna karşısında pasını bıraktı. Algan iki sayılık atış geldi. İsabetli. Şimdi Yalın pas çıktı. İki sayılık atış geldi. İsabet yok Gökdeniz. Gökdeniz atışı isabetli değil.
Tuna Cem'e bıraktı topu. Cem. Tekrar Tuna. İki sayılık atış geldi Tuna'dan, isabet yok. Şimdi Gökdeniz içeri girdi, dışarı pasını çıkarttı ama top kaybı geliyor. Cem. Top kendisinde hala. Şimdi Yalın pasını bıraktı. Tuna'dan iki sayılık atış, isabet yok. Algan. Algan top hala kendisinde. Şimdi dışarı çıkarttı. Algan'da kaldı. Bir saniye var. Algan atışını yaptı. İsabetli. Cem. Tuna. Yalın. Dışarıda Tuna, pardon Cem boş. İki sayılık atış geldi. İsabet yok. Enes. Algan. Yüksek bıraktı. Top kaybı. Tuna. Tuna potaya gitti. Algan karşısında. Fake'ini verdi. Dışarıda Yalın. İki sayılık atış geldi Yalın'dan. İsabetli değil. Top Enes'te kaldı. Enes. Potaya uzandı Algan. İki sayılık atış geldi Algan'dan. Airball. Tuna steps var. Gökdeniz potaya uzandı. Basket faul. Cem girdi oyuna. Atış geldi Gökdeniz'den. İsabet yok. Şimdi dışarıda boş Tuna. İki sayılık isabet geldi. Gökdeniz. Algan. Algan potaya gitti. Algan bir basket faul de Algan'dan geldi.
Algan atışını kullandı. İsabetli. Tuna iki sayılık atış. İsabet yok bu sefer. Algan'da kaldı top. Pası Gökdeniz'e. Gökdeniz'den iki sayılık atış. İsabetli değil. Tuna pasını çıkarttı. İki sayılık atış. Onda da isabet yok. Enes. Faul var. Algan. Cem karşısında Algan uzandı potaya. İsabetli. Şimdi Tuna. Faul var. Atış geldi. İsabetli. Şimdi Enes. Enes dışarı çıkarttı topu. Cem'in müdahalesiyle alta gidiyor. Algan. Potaya uzandı. Atışında isabet yok. Alabilecek mi topu? Cem'de kaldı. Cem. Top kaybı geldi. Şimdi potaya uzandı. Enes'in basketi geliyor. Yalın. Skor dokuz üç. Faul var. Cem. Tuna iki sayılık atışını kullandı. Airball. Gökdeniz. Steps var. Şimdi Cem Gökdeniz karşısında. İki sayılık atış geldi Tuna'dan, isabetli. dokuz beş. Gökdeniz. Algan. İki sayılık atış. Onda isabet yok. Faul var Gökdeniz'den. Cem bıraktı topu, şimdi aldı. Cem içeri oynadı ama top kaybı.
Şimdi Algan potaya uzandı. Algan'ın atışı, faul var. Atış geldi. İsabetli değil Gökdeniz. Şimdi atış geldi Gökdeniz'den. İki sayılık basket. on bir beş. Tuna. İki sayılık atış. Ondan da isabet yok. Algan. İçeri girdi. Ters turnikesi isabetli. Şimdi Cem, faul var. Cem atışını kullandı. İsabet yok. Algan. Algan Cem'in üstüne gidiyor. Atışını yaptı. İsabet yok. Yalın. Cem. İki sayılık atış geldi. Onda da isabet yok. Gökdeniz. Gökdeniz de potaya uzandı. Kaybetti topu. Cem. Yalın. İki sayılık atış Yalın'dan, içeriden çıktı top. Algan. Pasını bıraktı. Enes. Algan dışarıda boş. İki sayılık atış Algan'dan isabetli değil. Gökdeniz aldı reboundu. Gökdeniz'den iki sayılık atış. Onda da isabet yok. Gökdeniz kendi reboundunu aldı. Sonrasında faul. Ve mola geldi.
Algan. Molanın ardından Algan hücumda. Algan içeriği zorlamaya çalışıyor. Şimdi dışarıda Gökdeniz boş atmadı. Basket faul geliyor Algan'dan. Algan kullandı atışını, isabet yok. Kendi reboundunu aldı. İçeri oynadı Gökdeniz boş. Şimdi Gökdeniz'in atışı isabet yok. Enes hücum reboundu. Atışını yaptı Enes. Onda da isabet yok. Gökdeniz. Faul bekliyor Gökdeniz. Hücum süresi doldu. İçeri girdi Tuna. Faul var. Tuna tekrar gitti potaya. Atışında isabet yok. Algan aldı reboundu. Algan. Steps var Gökdeniz'den. Cem girdi oyuna. Cem pası Tuna'ya. Dışarıda Yalın boş. Yalın'dan iki sayılık atış isabetli değil. Enes aldı topu. Enes'ten de iki sayılık atış geldi. Onda da isabet yok. Cem Biçer. Cem potaya uzandı. Blok var. Cem'den out'a gitti top. Mola geldi.
Algan son üç dakika var maçın bitimine. Algan potaya uzanacak. Gitti. Atışında isabet yok. Şimdi atış geldi. İsabet değil Tuna'dan da. Enes. Gökdeniz. Gökdeniz Cem karşısında. O da potaya uzandı. Faul almaya çalıştı ama faul yok. Yalın. Tuna'dan iki sayılık atış geldi. İsabetli. on bir yedi. Gökdeniz. Algan'a gitti pas ama top kaybı. Bir iki sayılık atış daha. Bunda da isabet var. Tuna. Gökdeniz. Gökdeniz içeri gitti. Faul var. Algan kullandı atışını, isabetli. on dört dokuz. Fark beş. Cem. Yalın tekrar Cem. iki sayılık atış geldi Cem'den. İsabet yok. Rebound Gökdeniz'de. Şimdi dışarı çıkarttı Enes. Algan. iki sayılık atış geldi Algan'dan, isabetli. on altı dokuz oldu. Cem dışarı çıkarttı. Yalın iki sayılık atış. Ondan da isabet yok. Algan. Enes top istedi. Atmadı Algan, atışı isabetli değil. Cem. Tuna iki sayılık atış geldi. İsabetli. Fark dört. Pardon beş. Algan altıya çıkarttı farkı. Cem. Tuna tekrar iki sayılık bir atış daha geldi. Bir isabet daha buldu Tuna. Direniyor Tuna. Algan. Enes. Dışarı çıkarttı Gökdeniz. Faul var.
Atış geldi Gökdeniz'den, isabet yok. Cem. Gökdeniz aldı topu. Bir atış daha, onda da isabet yok. Enes şimdi uzandı potayı yüksek bıraktı. Bunda da isabet yok. Gökdeniz, Algan, Steps var. Tuna Kumtepe pasını çıkarttı. Tuna Bayram'dan atış. Blok var Gökdeniz'den. Algan atışı isabetli. on sekiz on üç. iki sayılık atış geldi Tuna'dan. İsabet yok. Enes. Enes. Faul var. Serbest atış çizgisinde Enes. Atış geldi Enes'ten. İsabet yok. Algan çaldı topu. Şimdi verdi Algan. Gökdeniz içeri girdi. Faul var. Gökdeniz kullandı atışını, isabet yok. Mehmet, Cem, pardon. Yalın Tuna'dan iki sayılık atış, onda da isabet olmadı. Gökdeniz. Algan iki sayılık atışını kullandı Algan, isabet yok. Son hücum ODTÜ'de iki sayılık atış geldi, isabetli. Tuna'nın hücumuyla maçı tamamlıyoruz. Kazanan takım Çağlayan Erkek Anadolu Lisesi.